Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Belinda ile şöyle bitmiş bir highlighter paletim var. Burayı kazacağım. Belinda'ya yeni bir far paleti gibi yapacağım. Belinda merhaba de arkadaşlar anne.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar bunu yapma sebebim Belinda tüm olan bir far paletini sürekli tırnaklıyor. Makyaj yapmayı da çok seven bir çocuk. Şimdi bunu dökeceğim arkadaşlar. Ha? Sen konuş. Şimdi arkadaşlar ben burada bu far paletinde buralara silikon yapacağım. Aslında biraz Belinda'yı yanıltmaca bir şey olacak. Hani tırnak falan geçirdiğinde kazıyamayacak arkadaşlar onu. Ama aynı zamanda da eğlenecek, hani yapıyor zannedecek Belinda. Şimdi ben burayı hazırlıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda buraları sıcak silikonla doldurdum. Şimdi böyle bir makyaj fırçam var. Bununla buraları rengarenk boyayacağım. Belinda bunu zannedecek ki far paleti makyaj yapıyorum zannedecek. Anneciğim sen makyaj yapmayı seviyor musun? Tamam dur şimdi buralara far paleti koyalım. Sen gözlerine makyaj yap, olur mu? Tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar böyle bir far paletim var. Buradan seçtiğimiz renklerle boyayacağım. Belinda hangisi? Dur. Hangisi anneciğim? Seç buradan. Şu renk yapalım mı? Dur. İnşallah olur arkadaşlar. Ben de ilk defa deniyorum şu an videoda sizinle birlikte. Oluyor gibi sanki. Belinda hayır. Belinda hemen başladı bile arkadaşlar makyaj yapmaya. Şöyle şu pembeden şöyle biraz daha koyacağım. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bakın parıl parıl parlıyor. Belinda şimdi hangisini yapalım? Şu rengi koyalım mı? Biraz simli renkler seçiyorum arkadaşlar. Daha parlak dursun diye, inandırıcı olsun diye. Biraz yüzeyi pürüzsüz olmamış ama şimdilik bu ilk deneyimimizdi. Siz de annenizle yapabilirsiniz böyle bir şey. Tamam. Şimdi şu parçaları koparacağım arkadaşlar. Ben de bir renk daha seçiyorum. Bir de şu rengi seçiyorum. Bir de bu renge boyayalım. Bence çok güzel bir far paleti oldu arkadaşlar bu. En azından Belinda'yı biraz bir nebze de olsa oyalayacak bu. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi far paletimiz bu kadardı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bu far paletiyle Belinda'ya şey de yapacağız arkadaşlar. Makyaj yaparken de videolar çekeceğiz. Bizi izlemede kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Belinda arkadaşlara bay bay der misin?
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.